İzinsiz yapılana, gayri yasal yapılana karşıyız.
Ha, bu başka.
Foça'nın kara taşlarını bakanlık kurtardı. İzmir Foça'nın cadde ve sokakları 19. yüzyılın sonlarında bazalttan büyük parke taşlarla döşendi. Siyah renkli bu taşlar ilçenin simgesi haline geldi. Öyle ki efsanelere bile konu oldu. Foça Belediyesi ise ilçeyle özdeşen kara taşları altyapı çalışmaları kapsamında söktü. Alana yeni taşların döşenmesi için de çalışma başlatıldı. Belediyenin aldığı karara tepki gösteren bazı vatandaşlar Kültür Bakanlığı'na şikayette bulundu. Bunun üzerine harekete geçen Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu karataşların sökümünü durdurdu.
Foça Belediyesi işte bu görmüş olduğunuz siyah büyük taşları söküp yerine bu küçük taşları döşemeye başlamıştı. Ancak Kültür Bakanlığı bu taşların döşenmesine tepki gösterdi, çalışmayı durdurdu. Şimdi gördüğünüz gibi döşenen bu noktadaki küçük kare taşlar da tek tek sökülüyor. Yerine şimdi yine eski siyah taşlar döşenecek.
Niye söktüler? Niçin söktüler? Sordum. Dediler bayanların topukları giriyor.
Hı.
Şimdi yeni yaptıkları yere bakıyorum ben.
Bu kim lan?
Buraya da bakın, şuraya da bakın. Bayanların topukları gene girer oraya. Niye söktünüz eski Foça'nın simgesi olan taşları?
Bakanlığın devreye girmesiyle karataşların eskisi gibi döşenmesine karar verildi. Foça sakinleri ise izin almadan işlem yapan belediyeye tepkili.
Bu küçük taşların döşenmesi için ihaleye çıkıldı. İhale karşılığında belirli bir ücret ödendi ve bu taşlar alındı. Şimdi tekrar sökülüyor, tekrar takılacak. Vatandaşlar da hem yapılan emeğe hem de harcanan paraya tepki gösteriyorlar. Kurallarına göre uyulmuş olsaydı işte o zaman böyle bir israf da olmayacaktı diye Foça'da tepki var.
Parası gidiyor vatandaşın. Yani bir iş yapılırken dikkatli yapılması gerekiyor. Kanuna, mevzuata uygun.
Bu taşları geri sök, yere eski taşı döşe. Bir sürü bir sürü masraf. Yazık, günahtır.
Türkiye'nin medya Oscar'ları ekranların en başarılı.